Hey yo, rap bizimle, harbi zirvede, üçlü kombine, D J Tutsak rapin fatihi, PscoposT, Flow'un error, Felaket, rapin prensi, Stüdyo Diz var, T D K müzik kayıt, iki bin on dört, üçlü kombine, Part bir baba. Tak tiki tiki taka takmadım evlat. Herkes söylüyor flow'da üstad. Çaktım sözleri sana bir aparkat. Hakeminiz olmuş sizin Miss Craft. Rap size sanat ama ben de saltanat. Sanatım sanatına sanatı da katacak. Sanatım sanatını karşına aldı. Beni çekemeyenlere de bir patladı. Bum patladı, sakin ol çocuk. Bir şey yapmadık, kaliteyi sunduk. Boş sigara bile çekemiyor kendisi. Fakat rapin de kesin efendisi. Beş metre saçıyla biz de bir büyük. Kaliteyi rapçiyi mezarına gömdük. Cenaze namazına götürdük Miki. Bebe ruhilerle fit atar belki. İmitasyon rapçilere bir gelelim. Gidin Sivas'tan fitleri dilenin. Hesap numarasına yüz lira bayılın. Bir fitle yükselin biz size bakalım. Birileri seni beni bizi sizi izler. Ahmaklar bizi sizle eşitler. Ben yaparım rapi, Erzurum dinler. Geride kalan size bir bek vokaller.
Çok asker yetişti rap yolunda. Hepsinin kumandanı bendim baba. Bense bir ciğer, sizde bir kedi. Ulaşamadıysan derin pisledi. Erkeğin orospusu kimdi sence? Konuş lan köpek, doğruyu söyle. Kayıt almayı sen bilmiyorsun işte. Emek de vermiş beş yıl işte. Erzurum bizimle zirvedeyken. Ben bir kralım, sen de bir kölem. Ara vere tara vere takıntı yaptı. Taktiklerimizi rap'e uyguladı. Miskrafta sen anlat duygunu. Haddini bil lan, sikerim gururunu. Arkamdan da kazma sen kuyu. Seçimlerde vereceğim sana oyumu. Bu diste isme gerek yok harbiden. Anlayan anladı bu sözlerimden. Bizimle son buldu sizin piyasa. Mekanda belli yirmi beş plaka. Reklam için ben size diss atmadım. Sağda solda sakın ola havlamayın. Kardeşlerimle mik başındayım. İş rodede değil seste aslanım.
Ritimler sağlam, disim tam yeri. Götü yiyen varsa oynar kalemi. Oynuyor başınız ve de götleriniz. Burası koptu, rapin içine ettiniz. Kalkan götlere bizden mi selam? Ben bu oyunda kural da tanımam. Hepiniz bir baron, hepiniz bir kral. Topunuzu sikeriz, bizde yok kural. Ne oldu oğlum, götün tutuştu. Üstadlar yine bak birleşti. Erzurum'da lan rapi inletti. Üçlü kombine yerle bir etti.
Yutun vermidon patlayın oğlum. Talebe miyiz lan kime rol yapıyor? Gizli gizli sen profile bakıyorsun. Ne oldu oğlum, bir şey mi arıyorsun? Arama boşuna lan Mozilla hasta. Çok uğraştınız Google Chrome'la. Rap sözleri yazın arama çubuğuna. Öge bulunamadı saldır YouTube'a. Rahat ol kolpa sonlara geldi. Harbiden evet canına tak etti. Tamam sakin ol yuvama dönüyorum. T D K'dan alayına gömüyorum.